Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bugün grup toplantısında bir hitabı vardı. Konuşma yaptı orada. Bir takım başlıklar öne çıktı bu konuşmada. Hemen detaylandıralım. CHP'nin Akın Gürlek'le Mustafa Çiftçi'nin meclisteki yemin töreninde yaptığı kürsü provokasyonuna sert tepki gösterdi. CHP siyasi eşkıyalık yaptı dedi. CHP'nin meclisin saygınlığına leke düşürdüğünü belirtti. Partisinin grup toplantısında konuştu. Devlet Bahçeli gündeminde bu başlığın yanı sıra Gazze'de vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçim kapısı kriz ve kargaşaya oynamaktır. Yemin merasiminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığına leke düşüren müflis ve müflis Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetini ayıplıyor, haddinizi bilin diyor.
Adalet Bakanı Akın Gürlek'le İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemin töreninde kürsü provokasyonu yapan CHP'ye bu sözlerle tepki gösterdi. Anayasal hakkın kullanılmasının engellenmeye çalışıldığını vurguladı.
Yaşanan ilkellikleri, şiddet sahnelerini, antidemokratik muameleleri aziz milletimiz ibretle seyretmiştir. Muhalefetin sahip olduğu imkanları kullanmaya yanaşmadan meclisi karıştırılması, yasal ve anayasal bir hakkı engellemeye çalışması yeni sürüm bir siyasi eşkıyalık değilse nedir? İstanbul'daki tezgahınız bozuldu, öfkeniz buna mı? Rüşvet ve yolsuzluk çarkınız kırıldı, sinir nöbetiniz bundan mı?
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclisteki grup toplantısında kürsüdeydi. Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasındaki müzakerelerin uzlaşmayla sonuçlanmasını dilediğini belirtti. Gündeminde soykırımcı İsrail'in Gazze'deki ilhak girişimleri de vardı.
Yasa dışı ilhak hamleleri elbette hükümsüzdür. Filistin halkını yerinden, yurdundan zorla çıkarmayı hedefleyen Yahudi yerleşimcilere alan açmayı gözeten her türlü gayrimeşru ve gayri hukuki adım inanıyorum ki hakkın ve hakikatin barajını aşamayacaktır. Siyonist vandallığın bir bildiği varsa hiç kuşkusuz Allah'ın da bir bildiği vardır.
Bahçeli kürsüde Cumhur İttifakı'nda birlik ve beraberlik mesajı da verdi.
Türk ve Türkiye Yüzyılının sancağı elbirliğiyle açılmış, süper güç Türkiye'nin muktedir adımları hamdolsun duyulmaya başlanmıştır. Cumhur İttifakı ile kenetlenerek varlığına sevdalandığımız büyük Türk milletini kutlu geleceğe ulaştırmaya talibiz.